Selamlar. Bir dolarcıya geldim. Bir doların gücünü size göstermeye geldim. İşte bir dolarcı. Open the door please. Thank you. Ne varmış bir dolar? Bunlar bir dolar mı? Ha, bir dolar mı? Yalancılar. Kasada Bir dolara, bir dolara terlik ha.
Herhalde bir dolar.
Oo, bu gözlüklerden arıyordum.
Bir dolar.
Daha işe yarayan bir şey görmedim. Bir dolar, bir dolar rende. İşine yarar abi. Bir dolar. Hi, how are you? Temizlik malzemeleri. Bir dolar. Al abicim. Piknik malzemeleri bir dolar. Bir sürü kağıt. Kalemler bir dolar. Yok artık. Abi defter satıyor bir dolar adam ya. Bunun maliyeti kaç para ya, bir dolara veriyorsun sen. Bu kadar kalem bir dolar mı şimdi? Gerçekten şundan yeğenime aldım. 20-30 lira para vermiştim Türkiye'de. Kaliteliydi gerçi de. Bak mesela resim. Resim mi yapacağım? Ne olduğu belli değil. 69 cent. 1 dolar bile değil. Kağıt. Bunların iki tanesi 1 dolar. Hesap makinesi 1 dolar. Yok artık. 1 dolar, 1 dolar. Hep 1 dolar diyorum ama ucuz abi. Bunlar da 1 dolara. Bunları alıp hurdacıya satsak daha pahalı eder. <laughs> Vallahi bak ne güzelmiş bu uşak. Kocaman şey 1 dolara. Kocaman bardaklar var. 1 dolara. Bir tane alsak mı?
Hiç fiyat yok. Şu fena değilmiş ha.
12 tane.
Bak bunlardan da varmış. Ben bunların için çok daha fazla para veriyorum. 1 dolar.
Evet. Abi bunlar yani baksana şu 8 tane kalem 1 dolar diyor ya. Bak ataşlar mataşlar, kırtasiye malzemeleri. Defolu mallar olmasın bunlar, defolu. Tokat manyağı.
Tokat manyağı yapar. Köpük makinesi. Aha. Şunu biliyorum. Yani Türkiye 20-30 liraya satılan şeyler 1 dolar yazıyor. Ona şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum şu anda. Yani şöyle şeyler pahalı yani Türkiye'de. Kalitesiz ama biraz düzgün şeyler de var gibi. Burası puzzle muzzle.
Ne güzelmiş bu ya. Bu.
Puzzle. Al bunları. Ya. Bunlar parti malzemeleri satıyor.
Hı. Balonlar. Bak ne çok balon.
Bu ne? Topa bak. Türkiye'yi bulayım. Şunlar güzelmiş ya.
Şeyinden yok mu burada acaba? Fes.
Aha ışığı yandı. Fes başıma. Miğfer var. Bunları mı aldın?
Evet.
Tebrik ederim. Güneş enerjili. Sallanıyor. Bak. 1 dolara 5 tane tabak veriyor. Plastik. 1 dolar.
Ne güzelmiş.
Ne çok 1 dolar dedim. 1 dolar 1 dolar çok dedim ama yani şaşırdım yani şu anda. 1 dolara bu kadar çok şey görünce insan şaşırıyor. Şu küreyi vallahi vermezler 5 TL'ye bizde. Heh, al çocuğuna bunu kumla çıp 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 çırpınsın. Vallahi bak kürek mürek. Bunlar bakayım. Bak. Aa, deniz gözlükleri var. Bunlar çok dandik, su geçirir ama çocuğun işini görür işte. Abi bak bunu yani şu bak şampanya bardağı. Lynchburg bardağı değil mi bu? Bunlar pahalı şeyler yani. Ne bu? Şey yapıyorlar ya. Ne deniyordu ona?
Evet.
Kanepe.
Yemek.
Kanepe mi diyor?
Ne oldu belli değil.
Bunu koyuyorum bir ana, tamam mı? Birayı içine sokuyorum, bardağını sokuyorum.
Öyle bir şey. Tabaklar 1 de dolar. Yani 5 tane alsan 5 dolar işte.
İyiymiş bunlar be.
Vallahi iyiymiş. Alalım mı ya?
Aldık ya geçen sene tabak.
Aldık mı? Geçen sene aldıysak tamam.
Tabaktan geçilmiyor.
Çoraplar bizde daha ucuz. Gel canım, bu tarafa doğru bir gidelim. Alüminyum şeyler. Bunlar defolu mu ne? Tarihi mi geçmiş ya? 1 dolar nasıl veriyor bunu koku? Tarih marih de yazmıyor. Bulaşık deterjanları falan. Tabak, çanak. Bak. Koca bıçak 1 dolar.
Ha, su fışkırıyor.
Su çekiyor. Güzel. Güzel cihaz.
Balonlara bak. <laughs> Ben bayıldım.
Tebeşir. Baba. Kocaman 2 tane tebeşir.
Aa. Niye?
Welcome Tiki Bar. Pek petiniz varsa işte buraya geliyorsunuz. Tasma. Demirden tasma. Abicim. Yani para değil. Gerçekten para değil. Mamalar kocaman mama. Mumlar. Bunlar ne? Power bank herhalde bu. İçine pili kendin koyuyorsun. Boş. Bizde de milyoncular vardı eskiden. Ama 1 milyon 1 TL'nin bir değeri kalmadı pek artık. Ondan hepsi Japon pazarı, bilmem ne pazarı oldu. 1 TL'ye pek bir şey yok. Şampuanlar 1 dolar. Kel kalma garantili. Kapaklar var. Telefon kapakları.
iPhone 7 şarjlı diş fırçası. Vallahi iyi ya. İşe yarar. Dağlar tuttu. Kaç dağlar tuttu bakalım. 6 dolar tutmuş. 41'de tax almış değil mi? 9 düşmüş. Change 6.50 vermişsin. 5 dolarcıya geldik. Bir tane alalım sörf tahtası. 5 dolar abi, kocaman sörf tahtası. Okyanusta işe yarıyor. 5 dolarcı daha kaliteli duruyor ya. Aa, müzik var burada ya. Olmadı. Telife girer. Oo, şapka buldum, güzel.
5 doların altı. 5 doların altında.
Ha, 5 ve alt değerler. Oyuncaklar 5 dolar. 5 ip atlama. Aha, raket. Koca raketi 5 dolara veriyor ya. Ah, Amerikan futbol topu. Basketbol topu 5 dolar. Evet, buradan Fenerbahçe'yi de tebrik ediyoruz. Bir Beşiktaşlı olarak. Bunlar VR gözlükleri 5 dolar. 20 dolar mı almıştım ben ne? Ulan. Burada bir tane güzel bir şey bulduk. Kulaklıklar 5 dolar abi. Al kulaklık. 5 dolar. Topuyla birlikte ama sünger, tahta değil. Bu sandalyeler valla biliyorum. Bostanlı sahili açarız o sandalyelerden. Ah, 5 dolar abi ya. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saçma sapan bir gözlük aldım. İyi oldu. Haydi bay bay. Videoları paylaşın, beğenin ve yorum yazın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.